Vallahi.
Hangi ara gitti bu adam? Daha kaç saat önce boğazıma yapışıyordu.
Vallahi dün akşam gelmiş, bu sabah da herkesi topladı dediler.
Nedenmiş öğrenebildin mi?
Yok abi, daha kimse bilmiyor. Ama bu toplantı öyle böyle değil. Sade bizim aşiret değil, bütün aşiret ağalarını bir araya getirmiş.
Vay vay vay. Demek büyük meclisi topladı ha. Ali Ağa da orada mı?
Şaka mı ediyorsun abi? Meclis başkansız toplanır mı hiç?
Tamam Dilaver. Derdi neymiş öğren bakalım. Konuşulanlardan haberdar et beni.
Tamam abi.
Aklından neler geçiyor Boran'a?
Yüzüm yere eğilmişken benim söz söylememi beklemeyin. Varın siz devam edin ağalar.
Ağalar, durum aşikar. Fazla söze de gerek yok aslında. Bizim için yukarıda bir Allah'ımız, aşağıya indirdiği kitap, yerde toprak, aşiret, ağa. Biz hep böyle bilirik. Onlardan ne gördüysek onu bellemişik. Yolumuzu gösteren, içimizi rahatlatan o anlayışlardır. Lakin son olanlardan sonra anladık ki Boran Ağa'nın bize yapacağı hiçbir şey yoktur. Kusurum varsa bağışlayın. Ama Genco aşiretinden ayrılıp aç kalmaya razıyım. Firuz ağam, icazetini isterim.
Sen ne diyorsun Sidar Ağa? Ayrılmak ne demek?
Ağa haklı. Artık kime güveneceğiz?
Boran Ağa, ilk hatayı Yezda'yı alarak yaptın. Eski düşmandan dost olamayacağını bilemedin. Hepimizi ateşe attın. Sonra bu İstanbullu kızın ettikleri. Onun karnındaki dölün doğmadan dile düşmesi seni de bizi de yakmıştır.
Bana güven Sıla. Seni de bebeğimizi de bütün tehlikelerden koruyacağım.
Hepsi bir yana, toprağın üstündeki herkesin namusu senden sorulur. Kendi bacına sahip çıkamadın. Gerekeni yapıp namusunu temizleyemedin. Şimdi de bakalım. Benim dölüme nasıl sahip çıkacaksın?
Aşiret Midyat'taki toprakların büyük bir kısmını kaybetti. Üstüne bir de tütün fabrikası açılıyor. Köylüler biz işçi olacağız diye palamarı çözüp gidiyorlar. Kimseye sözümüz geçmez oldu.
Boran Ağa, bak hele yüzüme. Sen aşirete her şeyi bırakıp töreden, hükümden kaçacakmışsın. Kendine sağlam yer yapmak için Midyat'ı çürütmeye çalışıyormuşsun. Doğru mudur ağam?
Bilmeye hakkımız var. De hele, aklından neler geçiyor?
Buralara kök salmaya uğraşan İstanbullu şirketin başında senin karın varmış değiller. Bizim topraklarımızda bizim adamlarımız bu şirkete çalışacakmış. Sen de bizi bırakıp onların başına geçecekmişsin. Ne dersin ağam?
Ağalar, müsaade buyurun. Özdemir adlı İstanbul'daki şirket. Yarın öbür gün diğer şirketler. Daha sonra da gavur şirketler gelip topraklarımızı satın alacaklar. Kendi toprağımızda sürgünlük yaşarık. Urfa'da da bunu yapmadılar mı? Ama hepsinden önemlisi bizim insanımız açlığa dayanıklıdır. Susuz da yaşarık, topraksız da yaşarık. Ama namussuz yaşayamayık. Boran Ağa'nın önce bunu temizlemesi gerekir.